Benim arkam sağlam.
Tamam değil mi arkadaşlar? 4+4+4 dayatması değerlendirme raporu sonuç olarak biz demiştik. AKP'nin dayatması kararını almasıyla bunu bilimsel verilerden hareketle demokratik mücadelemizi başlatmamızdan bu yana bir yıl geçmiştir. Özellikle altını çizerek diyoruz ki zaman ve buna bağlı uygulama sonuçları doğru ile yanlışı belirlenmesinde kesin sonuç veren yöntemdir. Eğitim Sen olarak şubelerimiz üzerinde yaptığımız araştırmalarda eğitimde 4+4+4 dayatmasıyla derinleşen eğitim sorunları ve eğitimde yaşanan kapsamlı dönüşümün uygulama sonuçları somut örneklerle gözler önüne serilmiştir. Araştırmalarımız sonucunda ortaya çıkan sorunlar eğitimde 4+4+4 dayatmasına yönelik olarak dönem başından beri sürdürdüğümüz eleştiri ve kaygılarımızı ne kadar haklı olduğunu göstermiştir. Bu konuda yüzlerce madde çıkarılmış olmakla birlikte yalnızca konu başlıklarını okumakla yetineceğim. 1. Okula başlama yaşının geriye çekilmesi ciddi sorunlar yarattı. 2. Okulların fiziki donanım ve altyapıların sorunları sürüyor. 3. Ders başlaması 6.45, teneffüsler 5 dakika. Şu anda basın açıklaması yaptığımız mekanda bulunan kurumda olduğu gibi ikili öğretim ve devamında gece geç saatlerde çıkan öğrenciler. 4. Birinci sınıf müfredatının uygulanmasında sorunlar yaşanıyor. Eğitimin iş dünyasının ve piyasanın değişen bilgi ve taleplerini karşılamak için rekabet temelinde yeniden yapılandırılması sonucunda eğitim hakkı ilkesi göz ardı edilerek rekabet, teknolojik eğitim, girişimcilik ve kendi kendine yetme anlayışı eğitimde ve eğitim hizmetlerinin sunumunda kabul edilir hale gelmiştir. Eğitimin dayanacağı ilkeler, finansmanın hizmetinin sağlayacağı sonuçlara kadar geniş bir alanda etkili olmaktadır. Bu açıdan eğitim hizmetinin hangi ilkeler çerçevesinde yapılacağına yönelik yapılacak sınıfsal tercihin en az eğitim politikalarının belirlenmesi ve uygulaması kadar önemli olduğu gerçeğini unutmamak gerekir.
Eğitim haktır. AKP sahtekardır.
Eğitim haktır. AKP sahtekardır.